Enişte arka arka yukarı doğru gel.
Telefonda mesaj at.
Şeyden kağıt getireyim.
Üreten Kırşehir, Yeşil Kırşehir, Kırşehir sloganıyla çıktığımız bu yolculuğumuzda bugün de çiftçilerimize, üreticilerimize fide dağıtımında bulunduk. Ee, çeşitlerimiz domates, biber, patlıcan, salatalık, kavun, karpuzdur. Domates çeşitleri çanak, sofralık, salçalık şeklindedir. Biber çeşitlerimiz kopya, dolma, cin biberi, kıl acı, kıl tatlı şeklindedir. Ee, kavun ve karpuzumuz da bulunmaktadır fide çeşitlerimiz olarak. Bütün çiftçilerimizi, üreticilerimizi Kırşehir Ziraat Odamıza bekliyoruz. Bu iklimimize, coğrafyamıza, toprağımıza uygun fidelerden alsınlar, e, tarlalarına, bağlarına, bahçelerine diksinler, üretimde bulunsunlar. E, ihtiyaç olduğu sürece bir hafta kadar e, devam etmeyi düşünüyoruz.